Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İşler yerinde mi? Her şey yolunda mı?
Pardon.
Herhalde e, yollar kapandı, toplantılar iptal oldu. Yönetimimizi gördük. Biz de değerlendirelim mi dediniz?
Aynen öyle. İş, e, eczaneyi, aa, Reni nerede burada? Çocuklar.
Midenizde problem mi var? Niye?
Mide ameliyatı ya ben.
Aa evet evet. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Süper.
Koşturmaca.
Tatiller bitti, devam ediyoruz,
Gidiyorum.
Hani birkaç bir şey soralım, bitirelim yani.
çalışıyorsunuz.
Evet.
Sizi de yormayalım. Çok iki dakika.
Son kıyafetiniz çok konuşuldu efendim. Kimisi çok çok güzel buldu, eleştiri.
Ne güzel ya konuşulmasa.
P- Pırasa muhabbeti nedir efendim? Onun için eleştiriler yazıldı. Böyle komik şeyler yazan da oldu. Güzel olan
Çok tatlı. Ben çok gülüyorum onlara. Bence çok tatlı. Herkes her şeyi yazmakla özgür yani.
pırasa eleştirisi için normal mi diyorsun?
Evet, burası da marul diyen de vardı. <laughs> Çok şeker de işte anlayabilene yani. Onun için gayet hoştu ve e, gittiğim yerde de gayet hoş e, be- beğenildi yani.
Yok. Üzerinizdeki kürk mü?
Evet.
Orijinal kürk değil mi? Mecbur yani siz giyersiniz orijinal.
Evet, ben bunu niye, bana niye sürekli bunu soruyorsunuz yani? Biliyorsunuz söylüyorum ben. Ya bana bunları sormayın.
Biz giymiyoruz efendim. Siz giydiğiniz için olabilir belki.
Hayır tamam, bana bunları sormayın çünkü e, bunu orijinalini giyip de orijinal değil diyenler diyenlere bence sorun bunu.
Hı.
Yani.
En azından ben saklamıyorum diyorsunuz.
E niye saklayayım ya Allah aşkına? Gö- gören anlamıyorum zaten.
Hı.
Yani böyle işte. İyi misiniz siz? Keyfiniz yerinde mi?
Biz iyiyiz efendim.
Ha?
Sizi sormasın. Sizin moraller yerinde mi? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda tabii, işler çok yoğun bir şekilde gidiyor.
İşler derken efendim son günlerdeki bu haberlerden dolayı işler, işlerinizde düşüş oldu mu?
Ne münasebet.
Böyle yazıldı ama işte bazı ünlüler sizi bıraktığını söyledi.
Evet, çok düşüş oldu. Onun için Paris'te kim bıraktı beni?
İşte bazı ünlüler söylediler yani sosyal medyada.
Kim beni bıraktı? Tercih meselesidir bu. Ee, onun için kimse beni falan bıraktı etti, öyle bir şey yok zaten. Ne münasebet. Görmüyor musunuz? Yılbaşına imzamı attım ben.
Peki bir şey soracağım efendim. Birinci ağızda size. Ee, daha böyle aşk yaşadığınız böyle bir şey var mıydı?
Ne münasebet? Ne münasebet? Bunu bana nasıl sorabiliyorsunuz?
Yok, sizden öğrenelim. Yanlış anlamayın. Biz bunu
Siz ne görüyorsanız, ne duyuyorsanız, e, neyi nasıl takip, nasıl izliyorsunuz? Ben de aynı.
bunu niye birisi yalan yanlış haber mi yaptı? Sizi kötülemek için mi yapıldı bu efendim?
Yani sadece şu kadarını söyleyeyim. Ben de sizinle birlikte her şeyi takip ettim. Siz o anda ne görüyorsanız ben de o anda aynen o şekilde görüyorum. Bilmiyorum. Böyle bir şey olması mümkünatı yok. Yani Deha benim bin yıldır arkadaşım, benim düğünümün after partisine çıkmış olan, yani bizim ailemizin ondan sonra kıymetli ailesi olan, çoluğu çocuğu olan, sahnesini severek izlemeye gittiğim bir arkadaşım.
Evet.
Bunu kim, neden, niye çıkartır? Bunu birincisi ben bilmiyorum. Ee, ikincisi çok saçma. Yok o onu evden çıkarttı, o onda niye özür diliyor? Neden o onu evden, ne, ne için, ne sebeple? Ondan sonra kimse beni uyardığım uyardığı falan da yok. Hayırdır yani? Ne münasebet?
Demet Hanım'ın açıklamaları vardı bu konuda uyardığı şekilde.
Evet. Bir sene önce uyardığını söylemiş yani. O bir sene önce uyardı falan değil.
Hangi konuda sizi uyardı efendim?
Bunu zaten e, Arto da şeyde kendi programında söyledi.
E, uyardı falan yok. İki sene önce. Acaba sen bu kadar çok gitmesen mi? Aslı bozuluyor dedi. Hayırdır Aslı niye bozuluyor? Ne münasebet? Ben davetli gitmiyorum ki oraya, paramı veriyorum, eğleniyorum, çıkıyorum yani. Uyardı dediğim o ama algı başka bir şeydi.
Kulise gitmekten bahsediyor orada biraz da.
Ben, ben kulisine falan gitmedim. Eğer kulise de gittiysek zaten hep beraber olduğumuz bir şeydir.
Birileri vardır yanımızda diyor.
Tabii canım, ben Demet'in de kulisine gidiyorum, ediyorum. Yani bir sürü arkadaşımızın gidiyorum. Olur mu öyle şey? Ondan sonra ben Demet'e sadece orada bir kırgınım. Çünkü o algıda algıyı farklı e, yansıttı. Bu çok çirkin bir şey oldu. Gerek yok çünkü hani e, o da benim bin yıllık arkadaşımdı. Ondan sonra en büyük konserlerine, en büyük e, yaptığı, işte verdiği konserlerde çok büyük kostümlerine imzası olan bir kadınım ben de yani. Onun için birbirimizin üzerinde emeğimiz vardı. Ayıp oldu, yakıştıramadım. Onun için ben sildim demek.
Şey peki sinir geçti mi? O dava siniri geçti mi? Dava açsam siniri geçti.
Ben dava falan açacağım demedim arkadaşlar. Bunu nasıl salladınız onu anlamadım.
Biz sallamadık efendim. Ben size soruyorum.
Ben hayır, bu basında sallandı çünkü bana dediler ki ilk başta dava açacak mısınız dediler. Evet, bazı yerlere e, başka konularla alakalı.
Genel anlamda konuşmuşsunuz zaman onu.
Ben dedim dava aç. Aa, ben bir baktım Demet Akalın'a dava. Ben niye dava açayım Demet Akalın'a ya? Neden bu ülkede davalar o kadar uzun uza süren bir durum ki yani neden Demet'e dava açayım? Demet'e dava açacağım bir şey yok. Benim Demet'e kırgınlığım var. O kırgınlığım da hiçbir zaman geçmeyecek. Onu da bu konuda affetmeyeceğim yani.
Ölene kadar affetmeyeceğim diyorsun abi.
Ya bakın, düşmez kalkmaz bir Allah, büyük konuşmamak lazım ama ben Demet'i affetmeyeceğim bu konuda.
Heh.
Çünkü benim çok benim çok yakın arkadaşımdı Demet.
Yaptığı açıklamadan dolayı mı?
Yani bu kalkıp da orada yaptığı algı çok şeydi. Olmadı yani. Ben yakıştıramadım ona. Onun için de sağlık olsun, canı sağ olsun. O niye öyle bir şey yaptı ee, onu anlamış değilim. Ve uyardı uyarılacak bir durum yok ki ortada. Siz beni tanımıyor musunuz? Ben özel hayatımda da her bir şeyini ben sonuna kadar ortada yaşayan bir kadınım. Ne münasebet ayrıca.
Peki.
Kimsenin de efendim.
Peki bir şey diyeceğim. Şey mesela bu haberler yanlış, yalan ya. Aslı Hanım'la mesela görüştünüz mü?
Hı.
Konuştum ya Aslı'cığım bunlar yazılıyor, çiziliyor, yanlış, böyle bir şey olamaz.
Benim böyle bir açıklama yapmama gerek var mı? Ne münasebet?
Ya gene yine de hani arkadaşınız ya.
Ne münasebet? Hayır, ne münasebet yani? Hadi bilmiyor mu? Yani belki başka bir şey. Bu, bu da çok saçma.
Gülşah Saraçoğlu'nu yıpratmaya çalışılan bir şey mi diye.
Beni kim yıpratabilir Allah aşkına? Üreten kadınım ben.
Değil mi? Unutmayın ki.
Olur mu? Ha, unutmayın ki evet.
Gülşah'a bir şey olmaz mı?
Gülben Ergen lafıdır. Güzel bir şey. Unutmayın ki bana bir şey olmaz demeyeceğim tabii. Ama neticede e, bu hoş değil ya. Hoş olmadı yani. Hepimiz arkadaşız burada. Ben valla bu açıklamayı yapmasına da hiç Demet'e de yakıştıramadım. Can sağlığı, herkes mutlu olsun, sağlıklı olsun. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Bir daha sahnesine gider misiniz Deha, Deha Bey?
Kimin? Gidebilirim, niye gitmeyeyim? Neden gitmeyeceğim? Hatta bu olaylar çıktı. Ertesi günü basın beni kapıda bekliyormuş. Hayatta hepiniz alacaktım. Gelin bakalım hadi hep beraber eğlenelim diye. Olur mu öyle şey? Ben Dehan sahnesine de giderim. Kafam eserse Demet'in sahnesine de giderim. Ben rüzgar nereden oradan giden bir kadın.
Anladım.
Hiç umurumda değil.
Politiksiniz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hiç politik değilim. Ben çok doğru konuşuyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Hadi öpüyorum. Bay bay.